ÖSYM belli bir mantığın dışına çıkmıyor. Şimdi gelelim limit, türev ve integral konularıyla ilgili birkaç şey söyleyeyim size. Permütasyon kombinasyon olasılığa gelelim. Abi ben geçen sene A Y T Matematik'te otuz net yaptım. E merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda A Y T Matematik hakkında konuşacağım. A Y T Matematiğin bu sınavda ne kadar önemli olduğunu anlatmama gerek yok. Bana göre A Y T Matematiğe başlamak için önce T Y T'nin A Y T'ye temel teşkil eden konularını iyi bir şekilde halletmek gerekiyor. Bunlar neler? Mesela üslü köklü sayılar, mutlak değer, çarpanlara ayırma. Bu gibi konular tam oturmadan hani A Y T matematiğe geçmek mantıklı durmuyor diyebilirim. Şimdi A Y T matematiğe başlarken e, bakıyorlar işte türev zormuş, ben türevi önce bir halledeyim, zor konuyu aradan çıkartayım kafasıyla ilerleyenler var. Temeli gerçekten sağlam olanlar için bu mantıklı gözükebilir ama gerçekten temelin iyi değilse, mesela fonksiyonları bilmiyorsan kesinlikle böyle ilerlemen çok saçma olur. Çünkü sen sadece konuyu ezberlemiş olursun. Mantığıyla öğrenemezsin. Çünkü senin fonksiyonları güzel bir şekilde oturtman gerekiyor öncelikle. Benim şahsi düşüncem T Y T Matematik'te az önceki bahsettiğim temel olan konuları bitirdikten sonra, yani T Y T Matematik'teki o konularınız sağlam olduktan sonra A Y T'ye başlarken bana kalırsa fonksiyonlar konusuyla başlayın. Fonksiyonlar konusuna gereken vakti verin. Yani şöyle düşünmeyin. Fonksiyondan T Y T'den iki soru geliyor, A Y T'den iki soru geliyor. Yani ne olacak canım, iki soruluk konu gibi düşünmeyin. Fonksiyonlar A Y T matematiğin iskeleti gibi benim gözümde. Birçok konu zaten fonksiyonun ta kendisi. Yani mesela permütasyon için fonksiyon bilmene gerek kalmaz ama polinom, parabol, trigonometri, limit türevi, integral, bunların tamamı için fonksiyon çok gerekli. Yani zaten mesela trigonometrik fonksiyonlar, parabol mesela ikinci dereceden bir fonksiyondur. Aynı şekilde polinomlar da bir fonksiyondur. Özellikle fonksiyonlardaki grafik mantığını iyi öğrenin. Yani grafiklere aşina olun. Çünkü ÖSYM son yıllarda grafik bilginizi çok daha fazla ölçmeye başladı. Yani eskiden grafik bilgisi bu kadar önemli değildi sınavlarda ama son birkaç yılda ÖSYM bunu baya baya sormaya başladı mantığıyla birlikte. Bunları söyledikten sonra bir konuya nasıl çalışmalıyız? Biraz ondan bahsedeyim. Öncelikle K A F kullanabilirsiniz. Ben bununla ilgili video çekmiştim. Bununla ilgili bir video daha çekeceğim. Ama bunu şimdi bu videoda çok fazla konuşmayalım. Ben YouTube kanallarından nasıl çalışmalıyız onlardan bahsedeyim size. Arkadaşlar dilinden anladığınız, hoşunuza giden, ben bu hocadan anlıyorum dediğiniz bir hoca belirleyip, ki ben bunlarla ilgili video çekmiştim. Hatta bunlarla ilgili detaylı video daha gelecek. Konu bazlı olarak video gelecek. Konuyu dinleyeceksiniz. Yalnız konu dinlemek işte Kurtlar Vadisi seyreder gibi, oturup böyle film seyreder gibi konu dinlemek değil. Mutlaka önünüzde her soruyu teker teker yazmasanız bile önünüzde bir karalama kağıdı olsun. Yani hocanın yazdığı sorulara uğraşın, bir şeyler yapın. Film seyreder gibi seyretmeyin. Konu çalışmak böyle oturup bön bön seyretmek değildir yani. Ve arkadaşlar konuları bölerek ilerleyin. Yani atıyorum türev çalışıyorsunuz mesela. Türevin tüm videolarını seyredip test kitabına geçmeyin. Türev alma kuralları, geometrik yorum, bunları parça parça bölün. Adım adım ilerleyin. Böyle bir anda her şeyi halletmeye çalışmayın. Konuları dinledikten sonra elinize seviyenize göre bir test kitabı alın. Seviyenize göre diyorum, dikkat edin. Temeli çok da iyi olmayan bir öğrenci oturup da yani direkt apotemiden başlamamalı. Yani özellikle derece öğrencileri Soru soruyorsun mesela adama, işte ilk bine girmiş atıyorum, örnek veriyorum. Şu kitap çok iyi diyor. O kitap sana göre çok iyi olabilir ama senin karşındaki kitle o kitabı çözse senin kadar verim alamayabilir. O öğrencinin temelden bazı şeyler halletmesi gerekebilir. Bu yüzden seviyenize göre bir kaynak belirleyip konular dinledikten sonra direkt soru çözmeye başlayın. Çok fazla korkmayın. Şu yok, ben konuyu dinledim, iyi öğrendiğimi düşünüyorum. Test kitabına geçiyorum ama olmuyor. Zaten test çözmek de konuyu öğrenme aşamalarından bir tanesidir. Yani sen konuyu dinler dinlemez direkt öğrenmiş olmazsın. Testlerle bunlar pekişir. Ama şu da var. Yani konuyu dinlediniz, yirmi soruluk bir testten iki tane bile yapamıyorsanız o konuyu bir daha dinleyin. Yani o hiç olmamış demektir. Ve kullanacağınız kaynaklar mutlaka çözümlü olsun. Zaten son yıllarda çözümsüz kitap kalmadı. Çok nadirdir. Kimsenin bilmediği, böyle derece yaptıran, uçan kaçan bir kitap yok. Yani genelde piyasadaki bilindik yayınları çözebilirsiniz. Yani sihirli bir değnek aramayın bu konuda. Sihirli bir kitap aramayın. Mesela bana bir soru gelmişti. Abi ben altmış bin istiyorum. İşte A Y T matematiğe hangi ay başlamalıyım? Hangi ay deneme çözmeye başlamalıyım? Bunun bir formülasyonu yok. Yani elli bin isteyen şu zamanda başlamalı. İşte yüz bin isteyen şu zamanda başlamalı. İlk beş bin isteyen şu zaman yapmalı. Bunun böyle bir formülasyonu yok. Böyle şeyler sormamanız bile gerekiyor bence. Şimdi gelelim limit türev ve integral konularıyla ilgili birkaç şey söyleyeyim size. Arkadaşlar limit türev integral çok zor diyenlere inanmayın. Limit türev integral eskisi kadar zor değil. iki bin on sekizden itibaren bu konuları yaklaşık yüzde altmış yüzde yetmiş oranında hafiflettiler. Nasıl hafiflettiler? İçerisindeki alt başlıklara kaldırdılar. Mesela şu an biz sadece polinom fonksiyonun türevini integralini falan görüyoruz değil mi? Sınava dahil olan konular. Eskiden logaritma, trigonometrik fonksiyon, bir sürü bunun alt başlığı vardı. Bunu olabildiğince basitleştirdiler bu konuları. Yani gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Mesela limitte bir sürü belirsizlik vardı. Şu an tek belirsizlik var mesela müfredatta olan. Evet, limit türev integral zor tabii ki. Yani üniversitede siz bunu gördüğünüz zaman zaten zor olduğunu anlarsınız. Ama sınav limit türev integrali artık zor olmaktan çıktı diyebilirim. Eskisi gibi gözünüzde büyümesin. Bu konular şu an tamamıyla isimlerinden dolayı öğrenciler üzerinde bir korku oluşturuyor. Ama fonksiyonu sağlam bir şekilde halleden, o konulara kadar sağlam bir şekilde gelen öğrenci emin olun bana çok fazla sıkıntı yaşamaz. Hatta ve hatta bu konulardan zevk alacaksınız öğrenmeye başladığınız zaman. Size bunu söyleyebilirim. Permütasyon kombinasyon olasılığa gelelim. Ben bununla ilgili zaten kanalı baştan beri takip edenler varsa Yektumat kanalını tavsiye etmiştim. Ya bu video bir KanalÖnerisi videosu değil. Ben kanallarla ilgili bundan sonra daha detaylı video çekmek istiyorum konu bazlı olarak. Bundan bahsetmiştim zaten size. Ama permütasyon kombinasyon olasılık için Yektumat'ı buradan belirteyim. Ve bu konular gözünüzde çok büyümemeli. Bu konular Ö S Y M çok zor sormuyor. Yani piyasa denemeleri, ne bileyim yayınlar bu konuları zorluyor olabilirler ama Ö S Y M belli bir mantığın dışına çıkmıyor. Yani bu konularda es geçmeyin. Ben son bir aya kadar yapamam, bu konular benim için zor, asla yapamam diye düşünüyordum. Ama Yektumat'la tanıştıktan sonra aslında bu kadar da zor olmadığını, bu kadar zor sorulmadığını farkına vardım.
benim gözümde korku olmaktan çıkmıştı. Denemeler konusunda şunu söyleyeyim. Bence A Y T'de yani en azından yüzde kırk yüzde elli olarak konuları bitirdikten sonra denemelere başlayın. Yani daha iki konu çalışmışken A Y T matematik denemesi falan çözmeyin bence. Bir de şuna da değinmek istiyorum. Arkadaşlar bu geçen seneki A Y T matematikte yaptığınız netleri unutun. Şimdi T Y T iki sene kullanılabildiği için T Y T netleriniz sizin için önümüzdeki senede önemli olabilir. Yani bu seneki sınavdan bahsediyorum. Ama adam bana yazmış mesela, abi ben geçen sene A Y T matematikte otuz net yaptım. E demiş ki ben bu sene matematiğe çok asılmıyorum. Zaten yine otuz yapsam yeter. Yani şöyle bir şey yok. Sen geçen sene otuz yaptın, bu sene otuz netin garanti diye bir olay yok. Böyle şeyler asla düşünmeyin. Hele hele iki bin yirmi Y K S gibi bir sınavdan sonra A Y T netlerinizi ben de çok da aklınıza getirip rehavete kapılmayın diyeyim ben size. Bu aralar benim K A F'la ilgili videom çok seyrediliyor. Ben K A F'la ilgili de video çekeceğim. Merak edenler o videoda izleyebilirler. YouTube'da A Y T matematikle ilgili birçok video seyretmişsinizdir. Herkesin bilmediği sihirli bir formül yok. Dikkat ederseniz anlatılan birçok şey birbirine benzer. Arkadaşlar bugünkü videoda söylemek istediklerim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.